Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Herkese hayırlı günler. Evet, daha önce videosunu atmıştım. Keçilerimizden birisinin 300 oğlağı oldu çok şükür. 300 oğlağı olmasının sonucunda memesinin birisi yara oldu. Allah'tan oğlaklar bir aylığı geçtiler. Ot yemeye başladılar. Bu üç kardeşi de böyle ayırdık. Annelerine biraz tedavi uyguluyoruz. Bakalım, çok şükür o da artık yavaş yavaş tedaviye yanıt vermeye başladı. İyileşme göstermeye başladı. Bugün de gittik meme sondası aldık bakalım, artık sütü bayağı bir biriktiği için hani sağamıyoruz da kanıyor hayvanın memesi. Buralarda sonunda göstereyim ama o da dışarıda herhalde. Birazdan da onu sağacağım. Oğlaklarını da böyle artık özel bakım odasına ayırdık. Çok şükür. Hani yaklaşık bir hafta falan oldu annelerinden ayrılalı ama herhangi bir sıkıntıları yok. Sürekli yonca, oğlak büyütme yemi takviyeleriyle hayvanlarımıza bu şekilde bakıyoruz bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.